Sizden gelen replaylerle bir kez daha huzurlarınızdayız. Bakalım dostlarımız nasıl ödemeler almış, İzleyip göreceğiz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza, beni heyecanlandıran oyun. Kardeşimizin beti güzel, iki yüz T L beti var. Bakalım ne ödeme almış buradan. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi burada patlamaların çok güzel derken bir de oraya mavileri bolca atmışsın. Çarp burayı, on dokuz bin yüz kırk lira bir ödeme vermişsin buradan. Devamında nasıl bir ödemeler var? Daha yedi spinim var. Umarım boş geçmemişsindir ve dostumuza daha da güzel bir ödeme vermişsindir. Sür burayı biraz daha. Biraz daha sürebilirsin burayı. Üzümler geldi. Devamın elmalar. Elmalar, yeşiller. Bir X de attın mı buraya atmışsın. beş. Şarbonun yirmi bir bin dokuz yüz otuz. Güzel. Totalde kırk bir bin yedi yüz elli T L bir ödeme almışsın. Bir de uzatma almışsın buradan. dokuz bin. Yeniden başlamış gibi şu an oyun. Sıfırdan başlamış gibi. Hadi bakalım Sweet Bonanza. Neler yapmışsın? ellileri yüzleri şöyle güzel bir ekrana mı patlattın? Yoksa güzel bir ekran sürüp güzel bir X mi atmışsın buraya? İzleyip göreceğiz. beş spin'in kaldı bu arada. Güzel, kırk iki bin altı yüz kırk T L ödeme yapmışsın. Bir elli X'i yakaladım burada. Sürdün mü burayı? Yeşiller, üzümler, devamın. Biraz daha sürebilirdim burayı. elli iki bin lirada buradan vermişsin. Çok güzel. Devam et. Son iki spinde yaptın mı bir şeyler? Son iki spinde. Burası da var. Son spinde var mı? Yok. Çok güzel kardeşim. Tebrik ediyorum seni. doksan dört bin altı yüz kırk lira. Geçelim bir sonraki replayimize. Bir sonraki replayimizde yetmiş iki betten Bigger Bass Bonanza. Bakalım bu dostumuz yetmiş iki betten nasıl bir ödeme almış. Hep birlikte izleyip görelim. Acaba on x'te mi attın yoksa altın balık mı verdin Bigger? Sen altın balık vermeyi seversin. Ama bakalım ne yapmışsın ne etmişsin. İzleyip göreceğiz. Birazdan bütün sorularımızın cevabını alacağız senden Bigger Bass. Hadi bakalım. Şu alt, şuraya bak, şu ekranlara bir bak be. Şu ekranlara bak. İlk Hasan geldi ama boş geldi. Olsun, gelsin de. Bu ekranları geçemiyoruz. Replay olduğu için, sizden gelenler olduğu için. Kusura bakmayın dostlar. Mecbur beklemek zorunda kalıyoruz. Alt spin'in kaldı. Başka nelerim var? Başka nelerim var?
Allah Allah. Altın balık mı atacaksın? Ne yapacaksın? Şu an yani bir ince bir ince heyecanlanmadım değil. İkinci Hasan Efendi de geldi. Kalan kalan üç spin. Kalan üç spin. İki spinde ne yaptın? Son, burada da bir şey yok. Son spinde ne yapmışsın? Son spinde aa işte aferin be. Bu ne be? Çok güzelsin be. Çok güzelsin. iki yüz seksen sekiz bin. Tebrik ediyorum kardeşim. Çok harika bir şansın varmış. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz sekiz T L betten Dede Efendim. Ne yaptın kardeşimize? kırk bin lirayı verdin mi? Yoksa ona yakın bir ödeme mi verdin? Hep birlikte izleyelim. Burada on beşi atmışsın, yakalamışsın. Bir iki yüz elli bir de beş yüz atmışsın be. Aferin sana be. Şu iki yüz elli beş yüzlere baksana ya. Ne güzel duruyor ekranda. Ekranı da böyle sallıyor ya, insanı böyle titretiyor be. Devam et. Totalde yedi yüz seksen x'in var. yedi x de buraya attım. Bir de beş yüz attın yanına. Çok güzel. Ver bakalım kardeşimize bin iki yüz seksen yedi x'e yirmi bin ödeme yapmışsın. Yarısını aldın paranın. Diğer yarısını da alırsın. Umarım alırsın. Buradan bitirmezsin, bu kadar X attığına göre max bin'i vereceksin sen dede. Kendini hiç zorlama. Mecbur vereceksin o max'ı. O max'ı mecbur vereceksin. Buradan neyin var? Buradan da on dört bin, on dört bin dokuz yüz seksen yedi lira bir ödemem var. Daha sekiz spinim var. Çok bir şeyin kalmadı. dört K bir ödeme lazım. dört K bir ödeme lazım. Orası da o, o da burada bitmiştir. O da burada bitmiştir. Tebrik ediyorum seni kardeşim. Harika. sekiz bete kırk bin lira para. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz bin T L betten kardeşimiz Amazon Money makineye. Bakalım ne yapmış burada? Ne ödeme almış burada? Oo, jackpot'a attı onu. Tamam. Bu oyunu pek anlamadığım için şu an şey yani şeyler böyle ekrana paralar düşüyor ama şurada bir yetmiş beş bin gördüm. Büyük para bir bin iki yüz elli. Kardeşimizin beti bin T L bu arada. Sondan bir önceki spinde son tamam artı bir vermişsin. Gene son bir Allah Allah. Habire spin yükseliyor. Son spin bir bin lira da buradan vermişsin. Bir de artı bir vermişsin. Ne attın burada kardeşimize? Burada dostumuza ne vermişsin? yetmiş beş bin. Oradan seksen dokuz bin, seksen dokuz bin yedi yüz elli. Tebrik ediyorum kardeşim seni de. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde bakalım nereden geliyor.
Dede Efendi iki T L beti var kardeşimizin. iki T L bete Dede Efendi'den nasıl bir ödeme almışsın? Hep birlikte izleyip göreceğiz şimdi. Umarım on bini vermişsindir dostumuza. iki T L'ye on bin çok güzel bir ödeme. Burada bir on beşten başlangıcını yapmışsın. Bir de dört atmışsın, on dokuz. <clears throat> iki yüz elli bir de yüz atmışsın. Totalde iki yüz yetmiş dokuz x atmışsın buraya. Daha on spinim var. Şu iki yüz ellilere bak be. Daha on spinim var. Ne yaptın? bin altı yüz elli altı T L ödemeyi vermişsin. Güzel. Max yoluna girdin sanırım. beş yüz elli iki x'im var. Daha da on spinim var. Buraya da attın mı bir x? Atmaz olur musun be? Şu beş yüz taşları ver. Taşları vermedin. yedide bıraktın. Taşları versen direkt max win zaten. Güzel. Bir beş bin yedi yüz yirmi dört T L'de buradan ödeme almışsın. Başka nelerin var? Başka sekiz spinde çok bir şey kalmaz zaten. iki bin lira, iki bin lira bir ödeme yapman lazım. iki bin lira bir ödeme yapman lazım. bin dokuz yüz on beş lira. on üç lira da ödersin herhalde. Burada kesmezsin. Şuraya bak be. beş yüzler üstten aşağı düşüyor be. beş yüzler üstten aşağı düşüyor. Harikasın. Çok güzelsin. Biraz boş geçtin ama olsun, o on üç T L'yi vereceksin. Mecbur vereceksin ve bitirdin. İşte bunu yapacaktın. Bak şimdi. Daha buraya bir şey atmana gerek yok dedi abi. Vereceğim burada zaten çok cüzi bir miktar. yüz, yüz küsür lira. Bu kadar şov yapmana da gerek yok son spinde. Tebrik ediyorum kardeşim. iki, iki bete on bin lira para. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Dede Efendi ve kardeşimizin beti bir T L. bir T L bete bu dostumuz nasıl bir ödeme almış buradan izleyip görelim. Bu arada farmdayım de. Farmdan, farmdan patlattın. Çok güzelsin be. Max win. Verdin mi buradan Max win'i? Max win'i verdin mi buradan? Verdin tabii ki be. Şu taşları patlattın. Dostum tebrik ediyorum seni. Çok güzel. bir T L betten farmlarken bir anda up Max win'i aldın. Çok tebrik. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz bakalım nereden geliyor.
Oh, bu ne be? bin beş yüz betten Starlight Princess'ten. Starlight Princess. Şu bet ne be? Çok güzel bir beti var dostumuzun. on beş, on beş spinden giriş yaptık oyuna. Bakalım ne yapmışsın? Oh. Direkt iki yüz x'ten başlattın. Çok güzel bu. Nasıl bir şanstı be? Şu betten şu x'leri yakalamak çok değişik bir şans olması lazım. Kardeşim ne ne hangi baldan kullanıyorsan bize ver o baldan. Şuraya bak, şu betten şunları yakalamak çok güzel bir şans. Harikasın. Harikasın dostum. Ver Starlight, ver dostumuza ver. Ver dostumuza ver. Ne var ne yok. Şu an totalde bir milyon dokuz yüz yetmiş bin lira ödeme almışsın. Devamında, devamında nelerim var? Devamında nelerim var? Bakacağız. Bu arada bu son replay'imiz, bilginiz olsun. Bakalım Max Win'i vermiş misin buradan? Umarım Max vermişsindir. Buradan şu iki yüz elliler falan şu ekrana düşse bak be. Hem de kardeşimizin beti bin beş yüz T L. Say biraz böyle şuraya baksana ya. La şu, şu saymaya bir bakar mısınız? Buna hız bile yetişmiyor. Tamam, ne verdin? bir milyon yedi yüz seksen sekiz bin. Daha on spinim var. Daha on spinim var. on spinde de şuraya bak. Direkt max win'i vermişsin. Şuraya bak be. Harikasın dostum. Çok güzel kazanç. bin beş yüz T L'ye yedi milyon beş yüz bin. Bak yedi milyon beş yüz bin ödeme almış. Tebrik ediyorum seni de kardeşim. Gelelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz iki T L betten Fruit Party şey, e, Farm. Farm bu. Bakalım şu an totalde yedi bin altı yüz seksen üç lira ödedin. Çok güzelsin be. Harikasın Fruit Party. Sen de güzel oyunlardansın. Yapıyorsun bunu arada sırada. Tebrik ediyorum kardeşim seni de. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz göründüğü üzere bin iki yüz elli T L betten Gold Party. Hadi bakalım ne yapmışsın, ne ödeme yapmışsın. Şurada bir on beş bin görüyorum. Bir on beş bin görüyorum. Onun haricinde, onun haricinde de çok şey, çok böyle yüksek bir para göremiyorum ekranda. Şurada bir de elli bin gördüm. Bir de elli bin gördüm şu an. Şu an bir de elli bin gördüm. Çok güzel ilerliyorsun. Aferin sana Gold Party. Ver, ver kardeşimize. Acaba şu Grant'ı aldı mı buradan? Grant'a bir bakar mısınız? altı milyon iki yüz elli bin.
Tamam Melek git şu elli bini çarp. elli bini çarp. Ya elli bini çarp. Ne diye çarparsın şey? En düşük paraya gidip niye çarpıyorsun? Tamam devam et. Devam et. Aslında majör de olur. Majör de iki yüz elli bin lira. Minör bile olur altmış iki bin beş yüz lira be. Ver de nasıl verirsen ver. Ver de nasıl verirsen ver. Daha yedi spinim var. Böyle uzatmaların bol olduğu yere mi denk geleceğiz? Sen böyle çok ekstra spin atarsın. Seni biliriz Gold Party. Olsun, sorun yok. Dostumuza ödemeyi ver de ben seni her türlü sunarım. Şuraya bak. Ya bir yanında elli, elli bin var. Bir yanında elli bin var. Niye gidip de oradan yedi yüz elliyi çarpıyorsun ki yani? Bir elli bin daha yukarı attı. Bir elli bin de yukarı attı. Aferin sana Gold Party. Bir altı bin iki yüz elli de oradan gördüm. Yapıyorsun bu sporu be Gold Party. Bu sporu yapıyorsun dostum. Evet, daha beş spinim var. Şu an hali hazırda en yakın şu an majör var. Majörle minör var şu an. Minöre bir adet kaldı. Minörde bir adet ekran kaldı. Ver, ver minörü. Ver minörü. Yok. Minörü vermedi. Bir daha beş, beş, daha beş spinim var. Herhalde beş spinde bir minörü atarsın buraya. Şuraya bak. Gel, kesin Grand'ı tekte bırakacak. Grand'ı gene tekte bırakacak. E at şu minörü artık. Şu minörü at artık be. Mini de tekte kaldı. Mini de tekte kaldı. Majör de tekte. Şimdi birazdan Grand'ı da teke düşürürsün. Acaba hangisini verdin? Acaba hangisini verdin? Ekran çok güzel ödü. Paralar var ekranda. Sorun yok. Tamam, mini'yi verdin. Olur. Bir de minörü ver. Minörü ver. Majörle Grand'ı vermiyorsun. Bari bir de minörü ver. Ah be. İşte tam da bundan bahsediyordum. Bak Grand bile tekte. Hepsi tekte. Hepsi. Acaba ne o yani? Versen hepsini bu dostumuza. Ne olmuş? Şu beti de çok güzel. Harika da bir beti var. Harika da bir beti var. Ama vermedi. Vermedi. Olsun. Buradan çok güzel bir para almışsındır dostum. Bakalım. Hes At paraları kutuya. Sorun yok. Biz bekleriz dostumuzun parasını. Hadi yedi bin, şu an on dokuz bin beş yüz. Devam et böyle. Oraları da topla.
At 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 at. Ama şu minörle majörü aslında hiç, hiç en kötü bir minörü atsaydın oraya daha da güzel olacaktı. Çok daha da güzel olacaktı. Ama hepsini tekte bıraktın. Bu hainliği, bu namussuzluğu yapıyorsun sen hep Gold Party. Tekte bırakıyorsun. Bizim umutlarımızdan oynuyorsun. Gold Party. Neyse, ne verdin totalde kardeşimize? iki yüz, iki yüz yirmi dört bin beş yüz. Çok güzel kazanç kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Seni de tebrik ediyorum. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz iki yüz yirmi beş betten Great Rhino Megaways. Bu dostumuz bu bakalım neyi seçmiş? Direkt paraya mı gitmiş? Gizem yapmış. Gizemde neyi yakalamış? ona on. Yani helal olsun. Helal olsun dostumuza. Başla bakalım. ona on lan buradan aslında çok dehşet bir ödeme alma ihtimalin çok yüksek. Hele de şu çıtaları fullersen buranın ne içi kalır ne de dışı kalır. Kritino. Şu çıtaları fullersen bu betten buranın ne içi kalır ne dışı kalır dediğimiz gibi. Hadi daha altı spinim var. Daha altı spinim var. Çarpanın şu an on iki. Şu sırtlanları fullleyebilirsin aslında. Sırtlanlar da olur. Sırtlanlar da olur. Burada da çok güzel. Tamam. Devam et böyle. Goril efendiler. Vurun kendinizi. Dövün kendinizi. Goril efendiler. Çarpan on beş oldu. Güzel ilerliyorsun şu an. Şu an güzel ilerliyorsun. Bir kırk üç binde buradan ödemem var. Daha dört spinim var. Daha dört spinim var. Güzel. Devam et böyle işte. Böyle patlaya patlaya devam et. Sonra da ver kardeşimize çıtaları. Hop, bu iş bitsin. Goril efendiler de olur. Sorun yok. Yeter ki güzel bir sembol at bu X'e. Bu X'e güzel bir sembol at. Sondan bir önceki spindesin. Bak sondan bir önceki spindesin. on sekiz x'im var. Şu timsah. Timsah. Timsah yok. Tamam. doksan beş bin dört yüz. Çok güzel kazanç. Son spinde neyin var? Son spinde bir asları yaptın. Devamın var mı? Devamında bir şeyin yok. Çok güzel kazanç kardeşim. Seni de tebrik ediyorum. doksan sekiz bin sekiz yüz yirmi lira ödeme almışsın. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde bakalım nereden geliyor?
Bu ne? Rise of Giza. Dostumuzun beti dört yüz doksan T L. dört yüz doksan T L'ye sekiz spinde nasıl bir ödeme yaptın? Hep birlikte izleyip görelim. Betin çok güzel. Hatta mükemmel. dört yüz doksan T L bete buradan nasıl bir ödeme almışsın acaba? Şu an çok bete göre çok cılız ilerliyorsun. Bete göre çok cılız ilerliyorsun. Daha, daha altı spinim var. Oo, bu kızları fullledin mi? Of be. Bunlar buradan dehşet öder. Dehşet, dehşet. Bir fulle bir daha. Bir de buradan fullleyeceksin. Ne yaptın? Oo, otuz dokuz bin de buradan. Daha iki tur daha vereceksin. Daha iki tur daha vereceksin. on sekiz bin buradan. Son spinde bir tane bu kızların son spininde yedi bin seksen dört. doksan bin lira bir ödeme yapmışsın sadece şu kızlardan. Daha da beş spinim var. Daha da beş spinim var. Daha da beş spinim var. Bu arada bu son replay'imiz dostlar. Bundan sonra son replay'imiz bu. yüz üç bin üç yüz kırk bir lira bir ödeme yapmışsın. Daha iki spinin daha var. iki spinin daha var. Sondan bir önceki spin burası. Son spinde var mı bir şeyin? Son spinde yok. Tebrik ediyorum dostum. Çok güzel kazanç. yüz üç bin üç yüz kırk bir lira. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum canı gönülden. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.